Ay senin ben Betül yapacağın işe sana. Oo, şov yapıyor Betül.
Üzgünüm Betül'cüğüm ama gerçekleri söylüyorum burada. Bence sen bugün oynayacaksın.
Haydi bakalım lam lam. Haydi bakalım gaza getireyim kendimi. Fırınımızı açalım. Ben bu kadar çeşit yapıyorum. Saray katmeri yapıyorum. Güveç, pilav, cacık, salata, havuç. Ha? Bir de çiğ köfte.
Ben birileriyle tartışayım, bir kaos yaratayım da beni fragmanlara koysun istiyordu. Bunu da başardı.
Dağıldım biraz. Toparlanmalıyım. Ah! Ay elim yandı.
Çorba mı koyacaktın bu şeye?
Şimdi mutfağı toparlıyor Betül Hanım.
Şey yapmayın efendim. <laughs>
Kucaklıyor.
Sinirlerim bozuldu.
Benim de şimdiden.
Çorbayı bulamıyorum mutfakta.
Çorbayı bulamıyorsun. Çorbayı bulamıyor.
Bugün umarım gerçekten yemek yiyebilirim.
Sevgili izleyenler, yarışmaya başlayamıyoruz çünkü yarışmacımız çorbasını bulamıyor.
Zuhal Topal'la Yemekteyiz. Yarın TV8'de.